Devletimizin sıkı politikalarından dolayı emlak sektörümüzde biraz sıkıntı yaşıyor. Müteahhitlerimizle beraber inşallah devletimiz sıkı politikasını açarsa bizler de rahatlayacağımıza inanıyoruz. Çünkü satışlarda müthiş sıkıntı var. Bankalardaki konut kredilerinin açılmamasından dolayı vatandaşın cebinde bir milyon var, daire üç milyon. Ne yapıyor? iki milyon kredi çekme şansı yok. Yani bugünkü yüzde üç, yüzde dört banka kredilerinin olmasından dolayı onun için de satışlarımız maalesef şu anda durmuş vaziyette. İnşallah devlet politikasını yumuşatır. Bizler de ticaretimize devam ederiz. Hayırlısı olur inşallah.
Bugün bir arada buluşmamızı sağlayan.